Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. İş güvenliği uzmanlığı sınavlarına hazırlık nokta atışı soru on beşte devam ediyoruz. Evet, on beşinci sorumuz yine üç tane öncülümüz var. Aşağıdaki bilgiler hangi sözleşme, kanun veya nizamnamede yer almaktadır? Arkadaşlar bunlar önemli. Bu e, kanun ve nizamnameler önemli. Sınavlarda zaman zaman soruluyor. Evet, burada da yine üç tane öncülümüz var. Bir, madenlerde zorla çalıştırma sistemi kaldırılmıştır. İki, mühendislere iş kazalarının önlenmesi için gerekli önlemleri aldırma ve gerekli araç ve gereçleri isteme hakkını getirmiştir. Daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Dilaver Paşa Nizamnamesi'nde iş kazalarına pek alınacak önlemlerle ilgili e, herhangi bir kayda değer durum yoktu, alınan karar yoktu ama burada bakın iş kazalarının önlenmesi için mühendislere gerekli önlemleri aldırma ve gerekli araç ve gereçleri isteme hakkı getirildi ve iş kazalarının idareye bildirilmesi, madende hekim bulundurulması, iş kazasına uğrayan işçilere ve ailelerine tazminat ödenmesi. Bu önemli bir madde. İş kazasına uğrayan işçilere ve ailelerine tazminat ödenmesi ve iş kazasında kusurlu bulunan işverenlere para cezası ödeme gibi düzenlemeler getirmiştir. Sanırım bu üçüncü öncülde hangi nizamnameden bahsettiğimizi anlamışsınızdır. A. Dilaver Paşa Nizamnamesi, B. Polis Nizamnamesi, C. Maden Nizamnamesi, D. İş Kanunu, E. Ereğli Havza-i Fahmiyesi, Maden Amelesinin hukukuna müteallik kanun arkadaşlar. Evet, sizler cevabı düşünürken biz de açıklama bölümüne bakalım. Burada açıklama bölümünde Maden Nizamnamesi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu Maden Nizamnamesi'nin en önemli maddesi arkadaşlar, burada e, iş kazasına uğrayan işçilere ve ailelerine tazminat ödenmesi ve iş kazasında kusurlu bulunan işverenlere para cezası ödeme gibi düzenlemeler getirmiştir. Evet. Ve yine madenlerde zorla çalıştırma sistemi kaldırılmış ve mühendislere iş kazalarıyla ilgili önlem aldırma yetkisi verilmiş. Bunlarla ilgili araç ve gereç isteme hakkı getirilmiştir. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Maden Nizamnamesi C şıkkında, cevabımız burada C şıkkı. Evet. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.